Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizden gelen bir soruyu cevaplayacağım. Bir takipçim sormuştu. Öğretmenim, pet şişede iki tane delik açılırsa sıvılar akar mı diye. Pet şişemizin ağzı kapalı, görüyorsunuz. İki tane deliğimiz var ve pet şişemizin sıvı seviyesi de burada. Çizgiyi görebiliyorsunuzdur. Biraz yaklaştıralım kameramızı. Evet, şu anda pet şişenin kapalı olduğunu biliyorsunuz. Şimdi biz buradan iki tane delik açtım. Alttaki oyun hamurunu çektiğimde bakın suyun akmadığını rahatlıkla söyleyebiliyoruz, görebiliyoruz. Peki üstteki oyun hamurunu da çektiğimde akacak mı veya akmayacak mı? Asıl sorumuz buydu. Hem açık hava basıncı ile ilgili hem de sıvı basıncı ile ilgili gelebilecek soru örneğidir L G S'de. Üstteki deliğin olduğu oyun hamurunu da çekiyorum bakın. Ve suyumuz akmaya başlıyor sevgili öğrenciler. Demek ki iki tane delik açarsak suyumuz akıyormuş. Eğer deliği kapatırsak bakın sudaki akmamız duracak. Evet, deliğimizi kapattık ve suyun akışı durdu. Ama iki delik açarsak alttaki delikten su akacak. Çünkü buradan içeriye açık hava basıncı etki ediyor ve buradaki açık hava basıncıyla dengeleniyor. Sıvı basıncımız fazla konuma geldiği için suyumuz akmaya başlıyor. L G S'de çıkması muhtemel sorulardan olabilir. Hepinize altı Haziran'da gireceğiniz L G S'de başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.